Oha, çok heyecanlandım.
Niye? Şöyle açıl o zaman.
Heh. Hadi sen giriş yap. Sen bugün Mehmet'teyiz. Mehmet kutu açılımı yapacak. O yüzden ben söyledim.
Aynen.
Abi Arap gibi olmuşum ya.
Benim saçlarım çok uzamış.
Tamam hadi başla. Nasıl başlıyorsun bakalım videoyu?
Ne diyeceğiz?
Ne diyeceğiz? Hiç videolarımı izlemiyor musun?
Videodan izliyorum zaten.
Tamam, herkes
En büyük takipçim benim.
kendi girişini kendisi yapabilir. Ben başlayayım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce gelmediyseniz ben Esra. Bu da artık eşim ve eski sevgilim <laughs> Mehmet.
Aynen öyle oluyor. Eski sevgilisi oluyor.
Eski sevgilim.
Eski sevgili yeni eş.
Aynen Mehmet.
Aynen, merhabalar.
Zaten önceden video çekmemiş miydik beraber?
Çektik de. Bilmiyorum. Bayağı oldu.
Duruyor mu? Aynen.
Bayağı olduydu.
Evet, artık yaşlandık. Tamam.
Herhalde.
Aslında ben bu iPhone videosunu çekerken Mehmet'e doğum günü hediyesini almıştım. Ama haberi yoktu, o yüzden videoda söyleyemedim. Birbirimize haberimiz olmadan yeni şeyler almışız. Bugün yeni bir kutu açılımıyla beraberiz. Mehmet, hadi hediyeni göster.
Evet, nereye koyduk? Watch me dance. <laughs> Evet, Esra bana doğum günü hediyem olarak Apple Watch SE modelini almış. Ama şöyle bir sorun yaşadık biz bunda. Açıkçası Amazon üzerinden almış. Yani ben haberim yok. Haberim yok ki Amazon üzerinden almış. Ama tabii benim hesabımla değil, kendi hesap açmış. Bu görmesin falan filan diye.
Ya neden biliyor musunuz? Aynen öyle. Biz normalde Prime kullanıyoruz ve...
Dur ben anlatıyorum.
Tamam, pardon.
Almış, açmış, siparişini vermiş, ödemesini yapmış. Numarayı yanlış girmiş.
Numarayı yanlış girmedim. Şimdi bak, sıfırı bir şey diyeceğim.
Ya. Numarayı yanlış girmişsin.
Sıfırı tuşlamadan girin desin.
Eksik girmişsin.
Hayır. Orası tamdı. Yoksa zaten izin vermezdi. Ben sıfırı girdim. 90, o zaman 90 ayrı boşluk yapsın.
Tam kaydırmış ondan sonra sen hiç fark etmedin mi?
Fark etmedim.
Kontrol edeceğim. Bir sürü para veriyorum. Çöpten mi alayım ondan?
Ver lan geri. Ver lan geri.
Bırak. Neyse işte öyle olunca ürünü getiren kurye telefon numarasını arıyor, ulaşamıyor. Ondan sonra geri götürmüş. İade falan oluşmuş. Öyle olmuş. Direkt geri göndermiş aslında. O muhabbet uzun.
Bu arada işin komik tarafı ne biliyor musunuz? Yani aynı gün aynı kargodan başka bir arkadaş geldi ve beni aramadı. Direkt adrese geldi ve ben o gün evdeydim. O gün bizim 3-4 tane falan kargomuz geldi. Hepsi geldi. Sadece Mehmet'in hediyesinde sıkıntı çıktı. Artık senin şansın diyorum ben.
Hesap açarsan öyle.
Mesela benim telefonum gelmişti.
Hesap açarsan öyle. Kendine, benden habersiz.
Tamam hadi sus, hadi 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 aç kutunu.
Neyse. Biz de öyle olunca iade ettik onu. Gittik bunu bugün Troy'dan aldık. Troy reklam ver.
<laughs> Bu arada <laughs> Bu arada Troy'da da şöyle, Troy'un online özel indirimi var. Yani Amazon'da ben bir kaç liraya?
8100 mü 8200 mü öyle bir şeydi.
Yok, bunu ne kadar aldık?
8900.
Arada bir 800 liralık falan fark var. Ama Amazon o olayları yaşadıktan sonra zaten Amazon'da da şey kalmadı.
Ya zaten büyük ihtimalle indirimdeydi o.
Stok kalmadı.
Tek bir tane falan kalmışmış.
Aynen.
Bir daha o fiyata da bulunmaz.
Yani 800 lira için, evet, 800 lira için o eziyeti bir daha çekmek istemedim.
Zaten 10 gün sonra da yeni ürünler geleceği için artacak fiyatlar.
Hala tripodumuz olmadığı için ben telefonu nasıl gösterdiysem Mehmet de kutu açılımını o şekilde yapacak. Çünkü iPhone 14'te çektiğimiz ilk video ve ön kameradan çekiyoruz. Bakalım aradaki farkı anlarsınız. Zaten diğer bütün videolarımın çoğu, bir iki tanesi dışında hepsini Xiaomi ile çekmiştim. Diğerlerini de iPhone SE ile çekmiştim, ikinci nesil olanıyla. Hadi sendeyiz artık.
Tamam, bunu açıyorum. İlk defa Apple Watch'ım olduğu için nasıl açılacağını açıkçası çok bilmiyorum ama yani herhalde şuradan bir yerden çekince geliyor olması lazım.
Mehmet göstermiyor ki. <laughs>
Yani böyle kolayca açılıyormuş. Bakalım içinden ne çıkacak. Ha bak, içinden bir sürü renkli renkli şeyler çıktı böyle.
Güzelmiş yani.
Ama bu kordonlar mesela çok pahalı.
Evet, kordonlar gereksiz pahalı arkadaşlar. Yani
Bunun içinde iki tane şey var. Bir tanesi saat, diğeri siyah kordon.
Mehmet çok heyecanlı ve sürekli benim sözümü <laughs> kesiyor.
Ya mesela bu siyah, bu kordon yani basit olan, en büyük, en basit olan kordonlar bile 1200-1300 lira.
Evet. Bence o parayı vermeye gerek yok.
Yani ne gerek var? Hiç gerek yok abi.
Mesela Eskişehir'de Kılıf Dünyası var. Oradan çok rahatlıkla temin edilebilir.
Yani ne gerek var? Alibaba'dan şeyden falan Çin'den alacaksın, 2 aya gelir.
Aynen. Yalnız göstermiyorsun. Hı.
Odakla. <laughs> Şuradan açalım.
Tabii efendim.
Ama şu açılımı var çok güzel. Bak burada bir tane daha var ha.
Onu ben açayım mı?
Kaymasın diye. Hayır ya, sen geçen açtın. Ben yokken yapmıştın video zaten.
Ama benimkinde bir tane vardı.
Neyse bunu böyle
Yukarı kaldır. Yukarı yukarı. Şöyle getir. Heh.
tırnaklar mı sokacağız öyle?
Ama sen hiçbir şey göstermiyorsun Mehmet.
Ya tripodu bozarsan
Bu arada tripod da ben değil. Annem kırdı yani.
olabilir. Bunu çeviş.
Çok güzelmiş.
Şu Apple'ın böyle saçma şeyleri var ya.
Dur.
Bu ne?
Şimdi şu şekilde şurada saat, şarj aleti, zaten kordonu içinde ayrı bir kutuda yolluyorlar. Ben normalde silver almıştım.
Bu da kullanma kılavuzu falanmış.
Amazon'da mesela silver'ın fiyatı daha düşüktü. Zaten onların hepsinin stoğu tükenmiş. Troy'da hepsinin fiyatı aynıydı. Dedik ki almışken siyahını alalım.
Amazon'da bile şu an bu 9000 lira falan.
Mehmet bir sözümü kesme ya.
Ben senin sözünü kesmiyorum ki.
Abi <laughs> videoyu izlerken hepsini editleyeceğim bilerek var ya.
Ver bakalım. Bak şimdi bu ufacık şey bir sürü para ya.
Ver lan git.
Ya bir sürü para ya şu ufacık şey. Nasıl açıyoruz?
Şöyle bir şey var.
Şuradan şöyle açıyoruz.
Almışken bence de siyahını alın. Çünkü oradaki mesela çalışan da bizi uyardı. Kordonlarda diğer türlü çok sırıtma yapıyormuş. Çok mantıklı yani. Siyah da en azından <clears throat> ekran bir bütünmüş gibi gözüküyor.
Şöyle küçücük minicik şey ama bir sürü para.
Minicik, ufacık.
Nasıl açacağız onu?
Şunu sen tut. Değil, onu da ben açacağım.
Tamam. Açayım mı lan? Hı? Ben bu arada cellular özelliği olanı alacaktım. Ama şöyle bir şey var. Türkiye'de cellular özelliği sadece Turkcell için geçerliymiş.
Bu nasıl açılıyor? Hı.
Bunu da haberiniz olsun.
Bunu da böyle
Bunu da böyle.
çektik.
Sadece cellular şey.
Şöyle okumadığımız bir sürü kağıt.
Mehmet döveceğim ama.
Ya ben konuşuyorum ki sen niye giriyorsun araya, onu anlamıyorum ben. Bak bir tane de yedekten bir şey göndermişler bak.
Ben konuşuyorum. Fakir ya.
Bak gördün mü? Şöyle.
Sabote ediliyorum.
Şöyle bir tane.
İkisi, ha, birisi small medium, birisi medium large. Bak mesela şu an Mehmet'in en son çıkardığı medium large, diğeri de small medium. Yani hangisi size olacaksa.
Şurasında gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada small medium yazıyor. SM. Şurada da medium large odaklanmıyor galiba. Hani otomatik odaklaması vardı bunun?
Beni odaklıyor çünkü.
Kandırmışlar herhalde seni.
Şimdiki bir saniye şunu göstereyim önce.
Şimdi saatimizi geçireceğiz.
Kordonun olduğu kısımda nasıl yapılacağını İngilizce olarak açıklamışlar. Bir de bence şu small medium olayı çok mantıklı. Benim Mehmet'le bileklerimiz aynı değil. Benim bileğim 10 santim falan. Mehmet'in.
Ha, çalabilir yani öyle.
Evet.
Yani diyor ki eşinin falan filan varsa çalsın diye diyor.
Ay dur, kendime odaklayamadım. Bize odaklamadım. Dur. Heh, tamam.
Neyse şunu böyle şöyle, zaten hepsi geçirmeli oluyor.
Geçirmeliymiş arkadaşlar. Yani direkt şöyle çat geçirmeliymiş. Yo, bizim Xiaomi'ler direkt çıkart tak ya.
Xiaomi'den bahsetmiyorum ki. Bak şırk girdi.
Bizde Mi Band vardı. Beyefendi boş alınacağını duyunca bütün bileklerini boşaltmış.
Varsa bunu da buradan böyle geçireyim. Şık diye oturuyor zaten. Çıkarken de şu altta, çıkarırken de şu altta şeyler var.
Göster.
Benim arkadaşım vardı, ondan biliyorum.
<laughs>
Bak şurada. Ona basıyorsun.
He.
Basılı tutunca çekiyorum böyle direkt. Gördün mü?
Anladım.
Yine aynı şekilde takarken böyle takabiliyorsun.
Mantıklıymış. Aha, açtın yanlışlıkla.
Ne yaptım ki?
Açtın. Bak.
Şuradan herhalde tuşlardan birini basılı tutunca açılıyor.
Aynen. Şu an aynen şuradaki açma kapama tuşuna basınca açıldı. Bakalım yüzde kaç şarj var? Benim mesela dün iPhone'um geldiğinde %80 civarında falan bir şarjı vardı.
Bir de
Bu arada uzun açılıyormuş. İlk açıldığı için mi acaba?
bu da şarj aleti. Bakalım bu nasıl?
Aha.
Şöyle.
İngilizce olarak giriş yapıyor. Apple'ın yanına git yaklaştır diyor.
Tamam. Şunu çıkarayım da ne yapayım göstereyim. Bunun içerisinden de böyle bir şarj aleti çıkıyor. Aslında çok güzel bu. Direktman üzerine oturtturup gece şarj olacak.
MagSafe'ler gibi.
Type-C giriş.
Telefonun nerede?
Burada.
Mehmet de 12 mini kullanıyor. Nasıl senin kutu açılımını yapmadık? Biz şu an geldi. Getirse hiçbir şey yapma. Şimdi direkt telefonun yanına getirmemiz gerekiyormuş. Zaten bütün dillerde sırayla yazıyor. Şöyle. Oha! Saniyesinde tanıdı. Continue diyorum.
Neymiş o? Neymiş o bak.
Bir saniye Mehmetciğim, şunu gösteriyorum.
Sabote etmeyin!
Şimdi eşleştiriyor. O sırada bekleyeceğiz bakalım.
Dur dur.
Bekleyeyim ne kadar sürecek. Bu biraz uzun sürüyor sanırım. Yani bekliyoruz şu an. İyi ki de siyahını almışız. Gerçekten şu an böyle daha bütün, yani ekran daha büyük duruyor.
Değil mi? Daha güzel. O sırada benim eski Mi Band'im. Şu kadar ekran vardı.
Şimdi oldu. Hemen onu da göstereyim. Direkt sizi bu sayfaya yönlendiriyor. Buradan kurulumu yapıyorsunuz. İlk sorduğu soru zaten bildirimleri kabul ediyor musunuz? Evet. İsterseniz aile üyeniz için, isterseniz kendiniz için kurulum yapabiliyorsunuz.
Aile üyemizde başka Apple Watch yok. Senin Apple Watch'ın yok değil mi?
Şimdi kameraya bu şekilde tutmamız gerekiyormuş. Tutuyorum. O sırada ekranı göstereyim. Şöyle bir şey var. Bunu okutacağız. Eğer telefonunuzu güncellemezseniz olmuyormuş arkadaşlar.
Ha, bak güncelleme gelmiş.
Şimdi bizim hemen acil bir telefonu güncelleyip tekrardan yapmamız gerekiyor.
Şarjı takmamız lazım.
Güncelleme bitti. Tabii bayağı uzun sürdü. Bana da güncelleme gelmiş. Ben de videodan sonra yapacağım. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi tekrardan ay konuşamadım. Tekrardan şunları bir yan yana getireceğiz. Bak şimdi mesela daha hızlı. Gördün mü?
Direkt oldu.
Direkt devam et diyoruz.
Eşleştir.
Aynen eşleştirmeyi. Şimdi böyle kameradan okutacağız. Ama buraya gel. Şimdi geldi. Şu görüntüyü okutacağız direkt.
Toz bulutu gibi bir görüntüm var.
Aynen şu an eşleştiler.
Güncelleme olmayınca Apple Watch'u da kullanamıyorsun yani.
Aynen.
Yani demek istiyor ki sen Apple Watch'ı kullanmak istiyorsan yeni bir telefon alacaksın.
Giriş yapıyor. Şimdi setup diyelim. Hangi koluna takacaksın?
Sol, left hand.
Tamam. Hangi koluna takacağını seçiyorsun ilk olarak. Al sen devam et.
Bu şeyde de vardı zaten. Mi Band'de de vardı hangi kola takacağım.
Aynen. Sonra değiştirebiliyorduk ama bunu da değiştirebiliyorsundur yani.
Ne oluyor anlamıyorum, bilmiyorum ama.
Gel bileğini takalım. Aynen, neyse buradan göstereceğiz ya.
Şeyler var işte, onaylamamız gereken bazı birkaç şey geliyor. Onları onaylıyoruz. Mail falan filan. Bu da birkaç dakikanızı alabilir dedi. Onu
Bekle bekle bir hal olduk.
set ediyor şu an.
Şimdi güncellemelerini yaptı.
Şimdi bir şifre oluşturma şeyi geldi. Create a passcode. Tamam. Orada bir şey geldi.
Aha. Titredi.
Oluşturuyor.
Heh, tamam oluştu.
Yazı tipi boyutları.
Aynı şekilde buradan da gösteriyor her şeyi. Aa bak buradan görebiliyorsun. Mesela Mehmet büyüt. Büyüt.
Bak.
Bakayım nasıl gözüküyor?
Evet, buradan işte ayarlıyorsun sana hangisi iyi geliyorsa.
Şu iyiydi. Bu iyi.
Bence de bu güzel. Şu an bu şekilde.
Bold mu olsun şey mi? Bakayım.
Kalın bu şekilde, ince bu şekilde.
İnce olsun.
Kendi kişisel şeylerinizi giriyorsunuz ki Mehmet'in zaten Cloud'unda yedekli olduğu için her şey yazıyor. Burada günlük hedeflerine giriyorsunuz.
Ha, günü hedef.
İşte mesela ne kadar kalori yakacaksın gün başına, ay başına, her şeyi ayarlıyorsun.
Tamam. Bu ne?
Mesela günlük ne kadar egzersiz yapacağını soruyor. 30 dakika diye ayarladı. Böyle bir şey yok.
Ayaktaki saatlik.
Tamam. Ekran koruyucu takmak çok zormuş. Sakın kendiniz takmaya çalışmayın.
Ekran koruyucuyu takamadık.
Evet, hava kabarcıkları kaldı. Şimdi hızlı bir ses kalite kontrolü yaptık. Ses çok iyi yani beni aradı. O yüzden videoyu kapattık. Ses de çok iyi. Şimdi bunu çözmeye çalışacağız. Biz Troy'dan 8000 kaça almıştık?
8900.
8900'e ve 6 taksite kadar falan da bölüyorlar. Aylık 1,5 falan denk geliyor. Bence mantıklı. Zaten 12 Eylül gibi tekrardan bir şey olacağını söylediler, zam geleceğini. Normal 15 çıkacak. Yeni ürünler tanıtılacak. 8 neden almadık? Ya Ultra'ya zaten hiçbir şey demiyorum. Bence bir saate 40 bin lira vermek, o kadar paranız varsa. Mehmet bu arada koptu şu an <laughs> şeye bakmaktan.
Çözmeye çalışıyorum.
8 ile bunun arasında kalmıştık ama bence aradaki o 5 bin liralık fiyat farkına da gerek yok. Çok çok az bir farkları var. İşte ne farkı vardı biz bakmıştık.
8 değil mi?
8 ile aynen.
Ekranı daha büyük.
Aynen.
Ondan sonra kalp, EKG falan çekiyor.
He, evet işte regl dönemleri takibinde falan birkaç bir şey vardı.
Oksijen hesabı var.
Çok böyle aman aman bir özelliği yoktu farklı. Bu video bu kadardı.
Evet.
Mehmet Apple Watch'ına <laughs> kavuştu sonunda.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Ve lütfen ekran koruyucuyu kendiniz takmayın. Şu an ekranın halini gösterip Allah ekranın halini gösterip kapatacağım.
Gözükmüyordur ki.
Gözükmüyor ki, dur. Hayır, ekran açılıp duruyor.
Hareket edince açılıyordur.
Gösteremeyeceğim o zaman. Yapacak bir şey yok. Bildiğin hava kabarcıkları var. Başaramadık. Neyse, bu videoda böyle. Beni takip etmeyi unutmayın. Bu videomuz da bu kadardı. Beni takip etmeyi unutmayın. Mehmet geldiği için çok mutsuz. <laughs> Büyük ihtimalle.
Evet. Yo, mutsuz değilim. Yorgunum biraz.
Hayır ya. Burada işte hediyesine iki laf söyledik diye ağladı hemen.
Yo.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Neye laf söyleyeceğim?
O zaman görüşmek üzere.